Herkese merhaba. Bu görüntüler az önce Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin hemen arkasından geçen Akarçay'da kaydedildi. Bir kişinin Akarçay'a kendisini bıraktığı ihbarını aldı polis ve 112 ekipleri hemen olay yerine intikal ettiler. Ve görüntülere de yansıdığı üzere bu kişi Akarçay'dan çıkartılmaya çalışıldı bir merdiven aracılığıyla. Neden atladığı noktasında henüz resmi bir açıklama yok. Bunun altını çizelim. Bu görüntüler yaklaşık 30 dakika önce kaydedildi. Afyon Postası olarak bu görüntüleri ilk kez sizlerle paylaşıyoruz. Bu şekilde kurtarıldı. Kendisini Akarçay'a bırakan kişi. Burası neresi hemen tekrar edelim. Burası Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin B bloğunun hemen ardından geçen Akarçay. Bir kişinin kendisini Akarçay'a bıraktığı ihbarını aldı polis ve 112 ekipleri ve hemen oraya intikal ettiler. Evet, tekrar geliyor görüntüler karşınıza. Emniyet ekipleri yoğun bir gayret sarf etti. 112 ekibiyle birlikte biz de detayları bir taraftan öğrenmeye çalışıyoruz. Neden kendisini Akarçay'a bıraktı bu bilinmiyor. Şu an itibariyle sağlık ekipleri görüyorsunuz yoğun bir uğraş sonucunda kendisini Akarçay'dan çıkmaya ikna etti. Zor bir şekilde merdivenden güçlükle attığı adımlarla yukarı doğru çekildi bu kişi. Neden bıraktı kendisini? O henüz bilinmiyor. Bu bilginin de altını çizelim. Bu görüntüler yaklaşık 30 dakika önce kaydedildi. Bunun da altını çizelim.
Evet, görüntüler tekrar ekrana geliyor. Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin hemen arkası. Afyon Postası kameralarına yansıdı bu görüntü. Az önce kaydedildi. Yanlış duymuyorsam sağlık ekipleri Halil amca gel diyor. Yani isminin Halil olduğu tahmin ediliyor ama şu anda da bir resmi bir açıklama yok. Neden kendisini Akarçay'a bıraktı? Henüz bu bilinmiyor. Bunun altını çizelim. Böyle bir ihbar gelince 112 ve trafik ekipleri hemen oraya intikal etti ve Akarçay'a kendisini bırakan bu kişiyi oradan çıkarmak için ikna çalışmaları başladı. Evet, bu şekilde kurtarıldı. Ekranlarınıza yansıyor. Bu görüntüler yaklaşık 30 dakika önce kaydedildi. Afyon Postası kameralarına yansıdı. İlk olarak buradan izliyorsunuz. Ayrıntıları öğreniyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Evet, bir taraftan da bilgiyi doğrulamaya çalışıyoruz. İsim bilgisi henüz bizlere ulaşmadı. Ama şu bir kesin, kendisini Akarçay'a bıraktığı ifade ediliyor. Bu bilginin altını çizelim. Bu görüntüler Afyonkarahisar Devlet Hastanesi B bloğun hemen ardında kaydedildi. Akarçay burası. Afyon Postası kameralarına yansıyan görüntüleri paylaşıyoruz. Değerli takipçilerimiz, yoğun bir ikna çabası sonrasında çıkartıldı. Evet, bitkinliğini görüyoruz bu kişinin.
Görüyorsunuz, zor bir şekilde adım atabiliyor merdiven üzerinden. Ben biraz susayım, sağlık ekipleri ne diyor onu duymaya çalışalım tekrar. Sanki Halil abi gel der gibi bir cümle duyuyorum ama tabii bulunduğumuz nokta çok Akarçay'ın diğer bölümünden çekilmiş bir görüntü bu. Tam olarak ne konuşulduğu, neden oraya atladığı bulunduğumuz konumdan net bir şekilde işitilmedi. Resmi makamlardan gelecek açıklamaya göre bu bilgiyi de güncelleyeceğiz. Neden kendisini bıraktı ya da bıraktı mı? Bu bilgiyi net bir şekilde öğrenip Afyon Postası üzerinden ilerleyen dakikalarda paylaşacağız. Tekrar tekrar o görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Bakın, oldukça çaresiz ve bitkin gözüküyor. Kendisini Akarçay'a bırakan bu vatandaşımız neden kendisini oraya bıraktı henüz bilinmiyor. Yaklaşık 30-35 dakika önce kaydedilen görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Burası Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin hemen ardı, B bloğun hemen arkası Akarçay bölümü. Bir vatandaşın Akarçay'a atladığı ihbarı üzerine 112 ekipleri ve polis ekipleri oraya intikal etti. AFAD ekipleri de oraya intikal etti. Bunu da belirtelim. Şu anda kadrajımızdan gördüğüm kadarıyla 3 ambulansın orada olduğunu görüyoruz. Yoğun bir ikna çabasının ardından Akarçay'a atlayan bu vatandaşımız bu şekilde kurtarıldı ve hemen ilk müdahalesi yapılarak ambulansa kaldırıldı. Bunun da altını çizelim. Neden henüz buraya atladığı noktasında bir bilgi yok. Bunun altını çizelim. İsim bilgisi de henüz yok. Sadece yanılmıyorsak sağlık personelinin kendisine Halil abi diye hitap ettiğini işittik.
Tabii bulunduğumuz nokta oldukça uzak bir noktaydı. Bu yüzden bu isim de kesin değil. Bu bilginin de altını çizelim. Yaklaşık 30 dakika önce kaydedilen görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz değerli takipçilerimiz. İlerleyen dakikalarda Afyon Postası'nın haber sayfası üzerinden neden bu kişinin atladığını, Akarçay'a atladığını bilgisini teyit edip paylaşacağız. Bu yüzden sizler de Afyon Postası'nı takip edebilirsiniz. Hem Google Play'den hem de Android hem de iOS üzerinden indireceğiniz mobil uygulamalarımızdan anlık bir şekilde Afyonkarahisar'dan haberdar olabilirsiniz. Yine sosyal medya hesaplarımızı YouTube, Facebook ve Twitter üzerinden, Instagram üzerinden Afyon Postası'nı takip edebilirsiniz. Bu bilgiyi de parantez içerisinde belirtmiş olalım. Yaklaşık 30 dakika önce kaydedilen görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Burası Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin hemen arkası, B bloğun hemen arkası. O bölgeyi bilenler çok iyi bilecektir. A ve B bloktan oluşuyor. B bloğun hemen arkasında meydana geliyor bu olay. Bu şekilde merdiven yardımıyla Akarçay'a kendisini bırakan vatandaşımız ikna edilerek yukarı çekilmeye çalışılıyor. Ama görüntüleri de yansıyor, oldukça bitkin ve yorgun olduğu görülüyor bu vatandaşımızın. Neden atladığı henüz bilinmiyor. Çok düşük bir ihtimal olsa da düşmüş de olabilir gibi yorumlar var. Ama büyük bir ihtimal kendisini Akarçay'a bıraktığını söyleyebiliriz. Tabii resmi makamlardan gelecek açıklamaları da bekleyeceğiz. Burası yayına yeni bağlananlar için, her saniye yayınımızı izleyen kişi sayısı arttığı için tekrar ediyorum. Burası Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nin hemen arkası, B bloğun arkası, Akarçay. Bir vatandaşımız kendisini Akarçay'a bıraktı. Bu ihbar da hemen 112'ye bildirildi. Benim gördüğüm kadarıyla 3 ambulans oraya intikal etti. Yine trafik ekipleri, polis ekipleri de oraya intikal etti. AFAD ekipleri de oraya intikal etti. Ve vatandaşımızı kurtarma operasyonu başladı. Akarçay'a bırakılan bir merdiven yardımıyla O vatandaşımız yukarı çekilmek, yukarı çıkartılmak için yoğun ikna çabasına girildi. Görüyorsunuz, sesler çok uzakta olduğu için çok net anlaşılmıyor ama tekrar şöyle sesi biraz daha açalım. Sağlık ekipleri neler diyor onu biraz duymaya çalışalım. Bu şekilde vatandaşımız yukarı çekildi sağlık ekipleri tarafından. Yaklaşık 30-35 dakika önce kaydedilen bu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. İlk kez Afyon Postası'ndan izliyorsunuz bu görüntüleri. Evet, şu anda 1000'den fazla izleyicimiz var. Yayına yeni bağlananlar için tekrar edeceğim. Burası Afyonkarahisar'da Akarçay Devlet Hastanesi'nin hemen arkası. Bunu belirtelim. B bloğun arkası hemen Akarçay'ın olduğu bölüm. Bir vatandaşımız kendisini Akarçay'a bıraktı. Bu ihbarda hemen 112'ye intikal etti ve kurtarma operasyonu başladı. Sağlık ekipleri Akarçay'a sallanan bir merdivenle vatandaşımızı yukarı doğru çekmeye çalıştı. Onu ikna etmeye çalıştı ama görüyorsunuz oldukça bitkin ve yorgun olduğu görülüyor vatandaşımızın. Neden oraya atladığı noktasında henüz net bir bilgi yok. Bu bilginin altını çizelim. Kim olduğuna dair de herhangi bir şu anda elimizde bir bilgi yok. İlk görüntüleri paylaşıyoruz. Birazdan yetkili makamlardan teyit edeceğimiz, neden atladığı noktasındaki bilgiyi teyit edeceğiz. İsim bilgisini teyit edeceğiz ve bunu haber sayfamız üzerinden paylaşacağız. Bizi takip edin. Şimdi yayını noktalayacağım. Afyon Postası üzerinden bilgileri geldikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.